Şehidin Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn Hazretlerinin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Önce sohbet edilecek, sonra da namaza geçecek.
Sonsuz hamdolsun. Salat ve selam ümmeti olmaktan şeref duyuyor. İnsan ömrü Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ifadesiyle üç gün. Dün zaten geçti. Benim Murat kulum suçum affeyle.
Bugün Gençlik ve Spor Bakanlığımızın başlattığı seksen bir ilde sabah namazı buluşmasındayız.
Namazını kıl. Ve anil münkeri vasbir alâ mâ asabek.
Gençliğe dair Umut, Ümit Varız programı kapsamında şehitlerimiz için okunan hatimlerin duası için buradayız.
Biraz sabret. Çünkü rızayı bari, Allah'ın rızası, Allah'ın hatırı sabra değer.
Tüm Türkiye genelinde on binlerce, yüz binlerce genç kardeşimiz bugün sabah namazında buluşuyor.
Bu sabır kişiye kazandırır. Rabbimiz inşallah bizleri de bu cümleden, bu kazananlardan eylesin.
Erzurum'da da on binlerce arkadaşımız bu şekilde sabah namazında buluşuyor.
الذين يذكرون الله قياما.